Esselamu Aleyküm çok değerli ve kıymetli Müslüman kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azad olunan mübarek ayın son günleri içerisindeyiz. Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfı olarak bütün temsilciliklerimizle birlikte bu mübarek ayda faaliyetlerimize devam ediyoruz. İlmi faaliyetlerin yanı sıra her gün yurt içinde ve yurt dışında ihtiyaç sahipleri için gıda kolisi, yetimler için iftar sofraları tertip etmeye devam ediyoruz. Bizleri vesile kılan hayırsever kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Yüce Rabbim kendilerinden razı olsun. Değerli kardeşlerim, son günlerini idrak ettiğimiz bu mübarek ayda zekat, fitre, fidye ve sadakalarınız var ise bunları Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimizin bildirdiği sekiz sınıf insana ulaştırılmak üzere bizlere verebilirsiniz. Bunu hatırlatmak istiyorum. Yüce Rabbim mübarek Kadir Gecesi'ne ulaşmayı, o gecede dua etmeyi ve hep birlikte bayrama kavuşmayı bizlere nasip eylesin. Sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.